Sabah erken uyandım, güneş doğmadan. Ellerimi yıkadım, çıktım banyodan. Kahvaltıya oturdum, hemen ardından. Uykumu da alamadım, bıktım okuldan. Gözlerim kapanıyor, annem dürtüyor. Uyuyakalma sakın, saat geliyor. Babamsa sofradasın, çarparım diyor. Bunlar harbiden beni hiç anlamıyor. Her neyse hazırlanıp çıktım sokağa. Karşı komşunun kızı geldi karşıma. Beraber ayaklayıp gittik durağa. Nasılsın falan derken bindi dolmuşa. Karşıdan bir kız geliyor, elinde çiçek. Acaba o çiçeği kime verecek? Geçip gitti yanımdan gülümseyerek. Devam ettim yoluma içimi çekerek. Neyse geldim okula, herkes soruyor. Sevgiline ne aldın söyle be diyor. Ulan sevgilim mi var sanki bilmiyor. Bir de nispet yapıp benle dalga geçiyor. Kusura bakmayın ama bunlar hep boş laf. Adı üstünde sadece tek hece üç harf. Herkesin üzerinde büyük bir telaş. Uğraştığınıza değmez boş iş arkadaş. Bugün diğer günlerden hiçbir farkı yok. Hatta diğer günlerden daha da bomboş. Sizin sevgiliniz var, tamam bizim yok. Sevgililer gününü abartmayın çok. Hey siz büyük aşıklar, iyi dinleyin. Gereksize gereksizce gönül vermeyin. Bir gün çekip gidecek, bunu öğrenin. Sonra ortada kalıp acı çekmeyin. Herkesin sevgilisinin eli elinde. Benim ise yalnızlık şarkısı dilimde. Kendime zor bakıyorum aşk mesleğime. Yalnızlığın doruklarındayım bugün de. Yalnızım desem bile kardeşlerim var. En kötü günlerimde hep yanımdalar. Onların yeri ayrı ölene kadar. Dünümde bugünümde yarınımdalar. Bizim hayatımız böyle, sabah erken kalk. Maç günü geldiğinde her şeyi bırak. Boynuna atkını tak, stadyuma ak. Sizin O aşk dediğiniz bize çok uzak. Sevgililer günüymüş öyle diyorlar. Söyle Konya'm, senden başka sevgilim mi var? Bu can bu bedenimden çıkana kadar senle her gün sevgililer günü o kadar. Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Sevgililer günümüz öyle diyorlar. Söyle Konya'm, senden başka sevgilim mi var? Bu can bu bedenimden çıkana kadar senle her gün sevgililer günü o kadar.